Evet arkadaşlar, merhaba, yeni videomuzda tekrardan beraberiz. Güzel bir ısınmayla başlıyoruz. kırk beş saniye bir ısınmaya başlayacağız. Kolay gelsin. Nefesimizi de düzenli alıyoruz bu arada. İyi bir ısınma tabii ki çok önemli. Evet, şimdi bir nefes alıyoruz. Üç kez alsak yeterli. Evet, bacaklarımız sabit. Ellerimiz yanda, belde ve kafamızı sağa sola, öne arkaya çevirmeler yapıyoruz. Bunlar da aşağı yukarı toplam bir otuz saniyelik bir işlemdir. Evet. Gözlerimiz açık. Öne arkaya. Sağ sol tekrar. Ön arka. Evet, soldan sağa çeviriyoruz. Sağdan sola. Evet, bıraktık. Omuzlarımızı çeviriyoruz şimdi. Evet. Öne. Arkaya. Tekrar öne. Arkaya. Evet, şimdi kollarımızı ikisini aynı anda öne. Kollar gergin. Daire yapmaya çalış. Evet, şimdi geriye. Evet, son iki kez. Bıraktık. Evet, yine bir nefes alıyoruz.
Love that takes me higher, I will forever be intertwined with you.
Derin al ve ver. Tekrar rahatla.
Üç. Son iki. Evet, son kez. Evet, bıraktık. Ayak tabanlarımız yerde. Kolları yukarı doğru çekiyoruz. Omuzumuzu geriyoruz. Gerginliği hissediyoruz. Ayak parmak uçlarında yükseliyoruz. Evet, mümkün olduğunca yükseliyoruz. Bir on saniye bekliyoruz. Çek. Bırak. Kolları salla. Evet, tekrar yapıyoruz bunu. Evet, yukarı doğru çekiyoruz. Evet, çık yukarı, çık. Evet, omuzumuzda bir titreme yapıyoruz. Hafif yanma olabilir. Evet, bıraktık, salladık. Şimdi ayaklarımız sabit. Öne doğru esneme yapıyoruz. Vücudumuzun üst bölgesi biraz düzgün tutmaya çalışıyoruz. Evet, öne doğru gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Evet, bekle. Bir beş saniye bekliyoruz. Evet, şimdi sağ tarafa gidiyoruz. Yine bir beş altı saniye. Evet, çok güzel. Sol tarafa gidiyoruz. Bacaklarımız sabit. Evet. Bıraktık. Salla kolları. Evet, omurgalar için şimdi hareketimize geçiyoruz. Ellerimiz dizlerimizde. Omuzlarımızı sağa ve sola çeviriyoruz. Evet, önce sağa çeviriyoruz. Bekle. Evet, diğer tarafa. Evet, tekrar bir ön esneme yapıyoruz. Bıraktık. Evet, şimdi bir otuz saniye ip varmış gibi ip atlama yapıyoruz. Vücudumuzu, bacaklarımızı yukarı çekiyoruz. Evet, başlıyoruz. Evet, bitirmek üzereyiz. Evet, bitti. Şimdi hiç nefes almadan biraz dinlendik zaten. Arkaya aynısını yapıyoruz. Yine bir otuz saniye.
Evet arkadaşlar, ip atlama biraz güç gerektiren bir hareket, aktivite. O yüzden beş kez bir nefes alıyoruz. Yorulmuş olabilirsiniz. Evet, son kez. Evet, şimdi squat hareketini yapıyoruz. Dizlerden eğiliyoruz. Kollarımız önde. Aşağı inerken nefes alıyoruz. Yukarıda nefes veriyoruz. Başlıyoruz. Evet, bu hareketi çeşitli varyasyonlarda yapabilirsiniz. Evet, bıraktık. Şimdi sol dizimizi iki elimizle kendimize doğru çekiyoruz. Çekerken ayak parmak uçlarımız aşağıya gösterecek. Evet, başladık. Burada yine bir on saniye yapsak yeterli. Evet, bıraktık. Diğerini aldık. Sağ dizimizi aldık. Evet, çekiyoruz. Bıraktık. Sol ayağımızı arkadan alıyoruz. Ve bacaklar bitişik şekilde bir on saniye bekliyoruz. Dengede kal. Evet. Sağ alıyoruz. Evet, dengede kalıyoruz. Evet, bırakmak üzereyiz. Evet, bıraktık. Şimdi dizlerimizi on defa yukarı çekiyoruz. Mümkün olduğunca. Ondan sonra nefes almaya devam edeceğiz. Evet. Çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, bıraktık. Aldık nefesimizi.
Burundan alıyoruz, ağızdan veriyoruz. Son kez. Bıraktık. Evet, yanlarda gerilimi hissetmemiz için sola sağa esneme hareketlerini yapıyoruz. Yine bunları da bir beşer defa yapsak yeterli. Evet, başladık soldan. Bir, bekle. Evet, diğer tarafa. İki esnemeden sonra bekle. Evet, diğer taraf tekrar. Evet, bekle. Sağ taraf. Bekle. Evet, son kez yapıyoruz iki tarafı da. Evet, sağda son yapıyoruz. Ve bu hareketi bitiriyoruz. Evet. Evet, şimdi ellerimiz belde. Evet, sağa sola esneme yapıyoruz yine. Sağa sola. Evet, vücudumuzu esnetiyoruz. Dizleri bükmeden. Evet, şimdi son olarak da ayak bileklerimizi çevirerek bugünkü dersimizi sonlandıracağız. Sağ ayak bileğinden başlıyoruz. Evet, çevir. Çevir. Diğer tarafa çevir. Evet, sol. Solu da yapıyoruz. Diğer tarafa çevir. Çevir. Evet, içe dışa basmaları da yapıyoruz. Bileklerimizi güçlendirmek için. Evet. Evet. Aynen, devam ediyoruz. Harikasınız. Evet. Şöyle bir vücudu rahatlatıp son bitirişi yapıyoruz. Biraz soğuma diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.